Türkiye genelinde olduğu gibi Çumra'da da kış mevsiminin kendisini hissettirmeye başlamasıyla birlikte vatandaşlar aktarlara ilgi göstermeye başladı. Çumra'da soğuk havaların kendisini hissettirmesiyle birlikte ortaya çıkan boğaz ağrısı, grip, soğuk algınlığı, nezle gibi hastalıklarda vatandaşlar alternatif tıp olarak bilinen şifalı bitkileri tercih ediyor.
Kış mevsiminin gelmesi sebebiyle de beslenme şekillerinde nasıl besleneceğiz? İleriki süreçte nasıl beslenme şekilleri olacak? Bu konuyla ilgili uzmanımızdan görüşler alacağız. Değerli izleyiciler, özellikle kış mevsiminde aktarlara ilgi artması sebebiyle özellikle yeni gündemimizde neler var? Dilerseniz buyurun yakından inceleyelim.
Kış mevsiminin gelmesiyle beraber e, tamamen gribal enfeksiyonlarımız bir kat iki kat daha artmış olmaktadır. E, bunları önlemek amacıyla vücudumuzun direncini artıracak, vücudu daha dinç tutacak, enerji verecek besinler kullanmamız lazım.
Bağışıklık sisteminin zayıflamasıyla birlikte adaçayı ve propolis aktarlarda gribal enfeksiyonlar için birebir fayda sağlıyor. Bunun dışında bal ve polenli besinler de savunma sistemi için önde gelen ürünler arasında.
Bunların başında bal, tabii ki baş tacımız olan bal, pekmez, keçi boynuzu pekmezi, karadut, üzüm e, pekmezi fazlaca kullanılan ürünler arasındadır.
Vazgeçilmezimiz.
Bunları bolca tüketmemiz gerekmektedir.
Zencefil, zerdeçal ve adaçayı grip öncesi aşıyla birlikte organik ürünler arasında yerini koruyor.
Peki efendim, özellikle e, şunu soracağım. Tabii ki bağışıklık, bağışıklık sistemi çok önemli bu konu için. E, ben grip olmadan önce e, organik olarak hangi ürünlerle beslenmeliyim, hangi ürünleri almalıyım Osmanlı Aktar Evi'nden?
Öncelikle zencefil, zerdeçal, havlucan, ada çayı, ıhlamur, ekinezya çayı, bunlar bolca tüketilen ürünler arasındadır. Bunları bolca içecek olarak, çay grubun olarak tüketmemiz gerekmektedir. Özellikle dediğim gibi pekmez grubundan fazlaca onları tüketebiliriz. Atom çayımız var, kış aylarında çok hızlı giden, çok da güçlü olan bir çayımız. Atom çayımız, atom karışımımız, özellikle propolisimiz, bunları da fazlaca tüketilebilir.
Peki efendim, özellikle çay konusunda, bitki çayları konusunda e, gerek tabiri caizse bizim sallama çay diye tabir ettiğimiz ve bir de bunun e, normal olanı var. Yani siz hangisini tavsiye edersiniz?
Aslında ikisi de aynı ürün. Ee, sallama çaylar dediğimizin hazırlanması biraz daha kolay. E, açık dediğimiz, açık dökme bitkiler dediğimiz onların demlenmesi, hazırlanması ötekilere göre biraz daha zahmetli.